Hipotalamusu zarar gören bir bireyde bu duruma bağlı olarak hangi işlevlerin aksayacağı istenmektedir? Arkadaşlar, hipotalamus ara beyinde bulunan bir yapıdır. Homeostasi yani iç dengede görevlidir. Vücut ısısı, kan basıncı, eşeysel olgunluk, uyku, iştah, yorgunluk, öfke, şiddet durumlarında etkilidir. Aynı zamanda su dengesi, iyon dengesi, karbonhidrat yağ metabolizması yine hipotalamusun görevleri arasındadır. Hafızayı arkadaşlar uç beyin, iskelet kaslarının koordinasyonunu beyincik, soluk alışverişinin düzenlenmesini omurilik soğanı ve pons sağlar. Dolayısıyla hipotalamusun zarar görmesi durumunda bu bölgede de bir işlevsel aksama olmayacaktır. Ancak vücut ısısını düzenlemekte etkili olan hipotalamus bu süreçte işlevinde aksama gösterir. O halde sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olmalıdır. Verilen hormonlardan hangisinin hipofiz bezine ait hücrelerde üretilmediği istenmektedir? Arkadaşlar, ön hipofiz kendi hormonlarını üretir. Ön hipofizden salgılanan A C T H, M S H, prolaktin yani L T H ve S T H hipofiz bezine ait hücreler tarafından üretilir. A D H yani vazopresin arka hipofizden salgılanmakta ancak hipotalamus tarafından üretilmektedir. Bir nörohormondur. Bu nedenle sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olmalıdır. Ara nöronlarla ilgili olarak hangi açıklamanın doğru olduğu istenmektedir? Arkadaşlar, reseptörlerle alınan uyarılar duyu nöronlarıyla merkezi sinir sistemine iletilir. Merkezi sinir sisteminde bulunan ara nöronlar gelen uyarıları değerlendirir, birleştirir, bütünleştirir, anlamlandırır, işler ve cevap oluşturur. Ara nöronun oluşturduğu bu cevaplar efektör organlara motor nöronlar ile aktarılmaktadır. O halde duyunun değerlendirilmesini ara nöron sağlayacaktır. Motor ve duyu arasındaki bağlantıyı yine görüldüğü gibi ara nöron sağlar. Bu nedenle ara nöronun bir diğer adı bağlayıcı nörondur. Merkezi sinir sisteminde en az değil, en fazla bulunan nöron tipidir. Dış ve iç çevreden gelen uyarılara karşı oluşturulan yanıt, motor nöronlar arkadaşlar yine ara nöronlar tarafından aktarılır. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olacaktır.
Şekilde numaralarla belirtilen hormonlarla ilgili hangi ifadelerin doğru olabileceği istenmektedir. Arkadaşlar, kan şekeri yükseldiği zaman kandaki glikozu damar dışına çıkararak kas ve karaciğer hücrelerine gönderen ve glikojen olarak depolanmasını sağlayan bir ile gösterilen hormon, pankreastan salgılanan insülin hormonudur. İhtiyaç halinde karaciğerdeki glikojenin glikoza parçalanması. Arkadaşlar, adrenalin veya glukagon hormonlarıyla sağlanabilir. Aynı şekilde arkadaşlar bu durum kas hücrelerinde de yapılabilmektedir. Dolayısıyla iki ve üç numaralı hormonlardan biri glukagon, diğeri ise adrenalin olmalıdır. Buna göre bir numaralı hormon pankreastan salgılanan insülindir. Doğru bir ifadedir arkadaşlar. Kan şekeri yükseldiği zaman salgılanan insülin kan şekerini azaltmaktadır. iki ve üç numaralı hormonlar kan şekerini yükseltici yönde etkili olur ifadesi doğrudur. Kandaki şeker oranı düştüğü zaman iki ve üç numaralı hormonlar arkadaşlar salgılanır. Glikojeni glikoza parçalar. Glikoz sonrasında glukagon ile kan içerisine ve hücrelere gönderilir. Bu durumda kandaki glikoz oranı artacaktır. iki numaralı hormon pankreas hücrelerinde üretilir ifadesi doğru olabilir arkadaşlar. Eğer iki glukagon ise bu durumda pankreas tarafından üretilecektir. üç numaralı hormon böbrek üstü bezinden salgılanır ifadesi de doğru olabilir. Eğer üç numaralı hormon arkadaşlar adrenalin ise böbrek üstü bezinin öz bölgesinden salgılanacaktır. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olmalıdır. Kandaki tiroksin miktarının artması sonucu verilen durumlardan hangilerinin ortaya çıkmasının beklendiği istenmektedir. Arkadaşlar, tiroksin tiroid bezinden salgılanan bir hormondur. Tiroksin metabolizma hızını artıran, oksijeni solunumu hızlandıran, soluk alışveriş, kalp atış hızını arttıran bir hormondur. Yani metabolizmayı hızlandırmaktadır. Tiroksin hormonu artmış ise bu bireyin terlemesinin arttığı, kalp atış hızının ritminin arttığı, daha çok oksijeni solunum yaparak A T P ürettiğini söylememiz mümkündür. Kandaki tiroksin miktarının artması sonrasında negatif geri bildirim ile arkadaşlar hipotalamus uyarılacak. Hipotalamusun uyarılmasıyla T S H salgısı azaltılacaktır. Bu durumda T S H miktarında artma değil, negatif feedback'ten dolayı bir azalma beklenir. O halde sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olmalıdır.
Doğrudan dış çevreye açık olan bir reseptör hücrede hangilerinin gerçekleşeceğinin söylenemeyeceği istenmektedir. Arkadaşlar, çevresel uyarılar reseptör hücreyi uyardığında reseptör hücrelerin zarında iyon geçirgenliği değişimi yaşanacaktır. Bu hücreler oksijenli solunum yaparak enerji ihtiyaçlarını karşılayabilirler. Belli bir değerin altında uyarılarla uyarlamazlar. Yani buna eşik değeri adı verilir. Eşik değerin altındaki bir uyarı reseptör hücresini uyarıyı alamamasına neden olur. Kendi ribozomları olduğu için proteinlerini sentezleyebilirler. Ancak reseptörler arkadaşlar ara nöron ile yapmış olduğu sinapsa doğrudan nörotransmitter salgılaması gerçekleştirir ifadesi yanlıştır. Dış çevreye açık bir reseptör arkadaşlar duyu nöronuyla sinaps yapmaktadır. Bu nedenle sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olacaktır. Ayşe'nin gözünde hangi değerlerde değişim olmasının beklendiği istenmektedir. Arkadaşlar, deniz kenarında ufuktaki martıları seyrederken telefonunun çalması sonrasında cep telefonuna bakan ve annesinin aradığını gören Ayşe de bu süreçte yakına baktığı için göz uyumu işlevsel olacak ve mercek kalınlığı değişecektir. Yakına baktığı için mercek kalınlığına bir artma olur. Aynı şekilde uzaktan daha yakına bakan bir bireyin göz bebeği de arkadaşlar küçülecektir, çapı azalacaktır. Bu süreçte korneada görev yapan kılcal damar sayısında bir değişim olmaz. Çünkü arkadaşlar korneada kılcal damar bulunmamaktadır. Fotoreseptörlerde ise oluşan impuls sayısı artacaktır. Uyarı şiddetinin artması impuls sayısını arttırır. Uzaktan yakındaki bir telefona bakan bir bireyde uyarı şiddeti artacak. Dolayısıyla impuls sayısı artacaktır. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olmalıdır. Sağ ve sol görüş alandan gelen uyarıların görme korteksine iletilmesiyle ilgili hangi ifadelerin söylenebileceği istenmektedir. Birinci öncüde verilen her optik sinir lateral genikulat çekirdeklerle sinaps yapan akson içerir ifadesi doğru olacaktır. Arkadaşlar, şekilde optik sinirlere baktığımız zaman optik sinirlerin akson uzantılarının lateral genikulat çekirdeklerdeki nöronlarla sinaps yaptığı görülmektedir. Her iki gözün de sol tarafındaki görme alanından gelen duyular beynin sağ yarım küresine iletilir ifadesi de doğru olacaktır. Sol görüş alanından her iki göze gelen uyarılara baktığımız zaman arkadaşlar, Bu uyarıların beynin sağ yarım küresinde değerlendirildiği şekildeki renklerden anlaşılmaktadır. Sağ görüş alanından sol göze gelen duyular optik kiyazmada çapraz yaptıktan sonra kortekse iletilir ifadesi de doğru olacaktır. Arkadaşlar sağ görüş alanından sol göze gelen uyarı yeşil renkte gösterilmiştir. Bu uyarı arkadaşlar görüldüğü gibi optik kiyazmada çapraz yapmış ve sonrasında sol yarımkürede yani beyin korteksinde değerlendirilmiştir. Sol görüş alanından sol göze gelen duyular ile sağ görüş alanından sol göze gelen duyular aynı beyin yarımküresine iletilir ifadesi ise yanlış olacaktır. Arkadaşlar sol görüş alanından sol göze gelen uyarı sağ yarımküreye, sağ görüş alanından sol göze gelen uyarı ise arkadaşlar sol yarımküreye aktarılmıştır. O halde sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olmalıdır.